Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? STACKY Bird oynuyorum. Evet arkadaşlar, bunu da uzun zamandır görüyordum. İlk bölümü geçmek zorunda kaldım çünkü geçin diyordu. Ben de videoyu başlatırken yanlışlıkla oyuna başlamışım. Arkadaşlar oyun şu şekilde oynanıyor. Buradaki yerlerden geçiyoruz. Evet, bakın çarptığımızda da ölüyoruz. Rekorumuzu kırmışız. Evet, seviyeyi oyna. Evet, seviye 2'yi daha doğrusu. Bakın arkadaşlar, oyun bu şekilde oynanıyor. Yani arkadaşlar, eğer anlamadıysanız diye şu şekilde anlatacağım. Bakın. Bastıkça tavuk yükseliyor. Ve siz de o zaman bonus kazandım. Evet. Evet. Bakın şimdi kötü düşmanlar. Bekle. Orada kim var? Bekle orada <laughs> diyecektim. Bekle. Orada kim var? Kral Dikenli. Ben Kral Spooky. Kız arkadaşın elimde. Kalemi asla bulamayacaksın diyor arkadaşlar. Kız arkadaşı elindeymiş. Duydunuz mu? Evet, devam ediyorum. Kız arkadaşını kurtarmamız gerek galiba arkadaşlar. Ve kurtarmalı oyunlara bayılıyorum. Kazandı. Kral Spooky'nin kalesini nasıl bulacağım diyor. Bakalım nasıl bulacak. Ben de merak ettim. Bu oyunu bana çok fazla kişi önerdi yine ama yani şeyden daha az önerdiler, Evelyn'den falan. Şöyle. Evet, geçtim. Evelyn'den daha az kişi önerdi arkadaşlar bu oyunu. Ve arkadaşlar şey. Aa, bu şeymiş arkadaşlar. Bakın bakın. Bu şey galiba arkadaşlar. Ya yanlış yaptık. Neyse arkadaşlar, başlamak için dokunalım.
Evet, geçtik arkadaşlar. Bonus bölümdü galiba bu. 115 toplaya bastım. Şimdi aldık. Evet. Çiftlikleriymiş bu. 6. bölgeymiş. Yani 6. seviyeymiş daha da. Oy, ay, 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 ay. Böyle yaptıkça para kazanıyoruz. O yüzden bol bol yaptım. Geçtik ve bayağı da para kazandık. Evet. Bakın bir sonraki seviyeye burada geçiyoruz galiba. Evet arkadaşlar, tekrardan oyunu anlatacağım. Belki anlamamış olabilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde tavuğumuzun üstüne bastığımızda tavuk çoğalıyor. Ve biz de şu engellere çarpmadan, yani kafamız çarpmadan gitmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu varmaya çalışıyoruz. Yani oyun aslında kolay ve eğlenceli bir oyun. Ama anlamayanlar olabilir. O yüzden de söyleyeyim dedim. Ha, bakın arkamızdan neler çıkıyor. Bakın arkadaşlar. Ah, öldüm. Çarparsam ölüyorum. Yine rekor kırdık. İyi. Başladım. Gördünüz arkadaşlar. Bunun da sesini açayım. Güzel bir şarkıya benziyor. Şarkılı dedim. Siz de şarkılı yapmışsınız. Gerçekten çok teşekkür ederim. Evet, son bölüm. Bu bölümden sonra da şeye geçiyoruz arkadaşlar. Bonus bölüme geçiyoruz. Harika arkadaşlar, bakın. Ah, çarptık. Skor. Tamam, fena değil. Oynayalım bakalım. Harika diyor arkadaşlar. Eğer tam yaparsanız harika diyor. Bakın bunun gibi. Bakın harika. Oo. Ama bitti, yapacak bir şey yok. Devam. Evet, şimdi bonus bölümü arkadaşlar. Ay, çok az şey yaptım ya domuz. Çok az domuz öldürdüm. Sevgilisine ulaştı arkadaşlar. Her yerde aradım. Kral Spik'ten hiç ses seda yok. Kral Spik mi? Onunla ne işin var? Diyor. Evet. Çevirelim. İkinci kez çevirelim. Onlarla durdurduk. Hadi.
Alamadık maalesef. Arkadaşlar onlara cevap verirsek şu an hiçbir sorun görmüyorum ben. Evet, bakın yeni bir yere geçtim. Bu oyun da gayet güzel ve şarkısı da çok hoşuma gitti benim açıkçası. Teşekkür ederim. Bunu neydi adı? Bunu öneren arkadaşlarımızın ismini yazmayı unutmuşum. Yine vardı arkadaşlar. Kral Spooky'den uzaktır. O çok belalı biri. Ama kız arkadaşım elinde diyor. Bakalım bir sonraki bölümde ne olacak? Evet, vardık. Bakalım şimdi ne diyecek? Hiçbir şey demedi. Devam. Yükseltelim arkadaşlar. Bakalım. Almak çok istiyorum. Ama reklam izlemeli. Aa, çok pahalıymış. Bunu alalım mı? Bence şunu alalım. Aa, var ama. Aha, yok mu? Aynen, ben bunu alacağım. Aa. Şunu alalım o zaman. Aldım bakın. Çok tatlı arkadaşlar. Aa, peynir yapıyor arkadaşlar. İyi ki bunu almışız. Gerçekten güzel bir oyun. Gayet de hoşuma gitti. Teşekkür ederim. Tekrar tekrar tekrar. Yani bir bölümde de hatırlıyorum arkadaşlar. Yani daha doğrusu bir videoda da tekrar tekrar söylemiştim. Siz de çok şey yapmışsınız. <laughs> Ha ha ha. Hayat güzel. Sadece takıl. Evet, haklı arkadaşlar. Bakın yeni derimiz açılmış. Bedavaya onu kullanacağız şimdi. Bedavaya açılmış. Bölüm geçtik ya, belki de ondandır arkadaşlar.
Uh-oh. Ama skorumuz en iyisi. Devam. Arkadaşlar ben bir tane daha şey almak istiyorum. Bir tane daha deri almak istiyorum. Yani bir tane daha kostüm almak istiyorum. Ya bunu çok istiyorum ama alayım mı? Durun bakalım başka seveceğim var mı? Yok, bunu çok severim de şu gerçekten hoşuma gitti. Dur başka ucuz bulabileceğiz mi? Ay şu da çok iyi. Ya alayım mı? Aldım. Hayırlı olsun. Oyun boyunca eğer başka bir kostüm kazanmazsak bununla oynayacağım. Çünkü gerçekten çok hoşuma gitti. Evet, bakalım şimdi ne diyecek? Bir şey demedi. Evet, şimdi bonus bölüm. Hadi. Evet, yine de iyiydik. Bayağı iyiydik hem de. 105 altın kazanmışız. Gayet iyi. Bakalım cilt yerine maalesef alabileceğimiz bir kostüm yok. Ama gayet iyi. Bir sürü şey açtık değil mi arkadaşlar? Ben gerçekten çok sevdim. Bu da tatlı. Ama ben ne yapacağım tabii ki çok sevdiğim şeyi alacağım. Dur, neredeydi arkadaşlar? Balıktı. Balık, heh, bu. Devam. Arkadaşlar tabii ki 20. bölüme kadar geleceğim. Tabii gelebilirsem. Zaten beni izleyenler veya abone olan kişiler bilir ya da bütün videolarımı izleyip beğenmiş ya da işte takip ettiği halde bilmeyenler de olabilir. Evet arkadaşlar. Zaten bir önceki videolarımda bölümlü olanlarda, daha doğrusu bölümlü olan oyunlarda da beni biliyorsunuz. 20. bölüme veya en çok da 22. bölüme kadar geliyorum. Bilmiyorum, eğer süremiz yeterse, yani 15 dakikayı aşmazsa 22. bölüme de gelebilirim, belli olmaz. Hadi artık arkadaşlar, ben şu an çok sıkıldım diye bilmiyorum cidden. Sanırım rekor kırdık.
Bakın rekor kırmışız. Önemli olan oydu. 20. bölüme gelsek yeterli bence arkadaşlar. Çok da uzun olmasın. Arkadaşlar videoyu ne zaman çektiğimi sormuşsunuz. O yüzden ben bir oynadığım bir oyun vardı. O oyunda da söyledim hatta ne zaman çektiğimi. Hangi oyunda adını tam hatırlayamadım. Çok tatlı ya. Şuna bakın. Evet, devam edelim. Aa, yeni şey kazanmışız. Hemen açalım. Yeni kostüm kazanmazsam bununla oynayacağım demiştim. Yeni kostüm kazandım. O yüzden bu yeni kostümle oynayacağım. Ay arkadaşlar bu da çok tatlı iz bırakıyormuş. Uh-oh. Devam edelim yine de. Bununla devam edelim biraz. Bunu da çok sevdim çünkü. Evet, bakın domuz arkadaşına geldi. Dır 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 dır. Açlıktan ölüyorum. Hamilton. Bunun adı Hamilton'muş anladığım kadarıyla. Off Boulder. Görünüşe göre biraz bal kullanabilirsin demiş. Sonraki seviye diyelim bakalım. Hadi yükseltelim. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Evet. 20. bölüme gelmek üzereyiz. Ve bakın arkadaşlar düşmanlar çıktı. Evet arkadaşlar düşmanlar galiba bizi yiyor. Sesini kısacağım. Bakın 7 arkadaşlar. Yani eğer oyunu yüklerseniz 19. bölümden itibaren yiyen canavarlar geliyor. Dikkat edin. Evet. Evet, yine bonus bölümüne geldik. 22. bölüme kadar yaparsak yeterli diye düşünüyorum arkadaşlar. Çok para kazandık gibi gözüküyor. Oo, çok fazla paramız var. Bakın yeni yere geçtik. Evet arkadaşlar topladım. Çevirelim. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar saniyemiz yetmeyecek gibi gözüküyor. O yüzden elimden geldiğince hızlı yapmak istiyorum. Evet. Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Bu video bu kadardı. 20. bölüme kadar gelmiş olduk. Abone olup like atmayı unutmayın.